Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili takipçilerim ve izleyicilerim. Evet, fazla kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Direkt tarifime geçmek istiyorum. Bugün ben hangi tarifle karşınızdayım? Bizim Adana yöremize ait ıspanak başı diye bir aşımız var bizim. Hemen onun tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz malzemelerimi sizlere sunayım. Burada böyle gördüğünüz gibi bir su bardağı yeşil mercimeğim var. Hemen yeşil mercimeğimi tenceremin içine alıyorum. Şimdi mercimeğimi yıkayacağım. 3 su bardağı kadar da su ekleyip ve ocağımın üstüne alacağım. Çünkü önce mercimeğimizin pişmesi lazım. Evet, mercimeğimi 2-3 kere yıkadım. Üstüne de 3 su bardağı su ilave ettim. Hemen ocağımın üstüne alıp pişirmeye bırakıyorum. Evet, ocağımın üstüne aldım. Mercimeğimiz pişe dursun. Evet, mercimeğimiz pişerken ben de diğer malzemelerimi hemen sizlere sunayım. Burada böyle bir su bardağından fazla nohutum var. Haşlamıştım daha önce, derin dondurucumdaydı. Bir tane büyük soğan doğradım. Çok küçük olmayacak şekilde. Gördüğünüz gibi bir çay bardağı sıvı yağım var. Burada baharatım var. Bir tatlı kaşığı pul biberim, bir tatlı kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyonum var. Bir yemek kaşığı da biber salçam var. Sizler dilerseniz domates salçası seviyorsanız domates salçası kullanabilirsiniz. Ben biber salçası kullanmayı tercih ettim. Çünkü sevmiyorum domates salçasını, bilginize. Evet, burada da ıspanağım var. Hemen böyle göstermek istiyorum. Ispanağımı gördüğünüz gibi doğradım, temizledim, yıkadım. Güzel bir şekilde, çok temiz olması lazım. Temiz yıkayın çünkü ıspanak gerçekten de çok çamurlu ve topraklı bir sebze. Evet, bunu da doğramadım size göstermek için ıspanağın neresini kullanacağımızı. Ispanağımızın burasını kullanacağız. Yaprağını değil de sapını kullanacağız ıspanağımızın. Evet, hemen dilerseniz bunu da doğruyorum. Evet, tamam, doğradım. Yani o kadar güzel bir tarif ki böyle ekşili, acılı, baharatlı. Çok güzel oluyor. Ben sık sık yaparım. Yapmışken de sizlere de tarifini sunmak istedim. Çünkü gerçekten de çok beğendiğim bir tarif. Sık sık da yaptığım bir tarif. Sizlerin de bu tariften mahrum kalmasını istemedim. Yani denediğinizde bu tarifi daha önce neden hiçbir yerde görmedik diyeceksiniz. Ve gerçekten de hiçbir yerde görmediniz bu tarifi. İlk ve son bende göreceksiniz.
Evet, mercimeğim de kaynamaya başladı. Biraz daha kaynasın, pişsin. Sonra suyunu süzdüreceğim. Evet, mercimeğim pişti. Süzgecime aldım. Yağımı ilave ediyorum tencereye. Evet, soğanlarımı da ilave ediyorum. Soğanlarım yumuşayıncaya kadar kavuracağım. Evet, soğanlarım yumuşadı yeterince. Salçamı ilave edebilirim. Evet, şimdi salçamın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Evet, tamam, yeterli. Salçamızın kokusu çıktı. Şimdi böyle ıspanağımı ilave ediyorum. Nohudum ve mercimeğimi de ilave ediyorum. Mercimeğimi ocaktan almadan önce nohutumu da içine attım. Bir taşım kaynattım. Buzunun çözülmesi için. Bunu da hemen belirteyim. Evet, baharatlarımı da ilave ediyorum. Evet, şimdi böyle güzelce karıştıracağım. Çünkü böyle bütün malzemelerimin ıspanakla birlikte sararması lazım. Tamam, şimdi altını kısacağım biraz. Suyunu ilave etmeden önce bu şekilde 10 dakika böyle rengi dönene kadar ıspanaklarımın kavuracağım bilginize.
Evet, hemen bakalım. Evet, bir 10 dakika bu haliyle güzelce kavurduk. Hemen şöyle göstereyim. Yani ıspanağımızın o yeşil renginden sarı renge dönmesi lazım. Bu şekil olması lazım. Ondan sonra suyunu ilave edebiliriz. Evet, böyle mercimeğimizin suyunu dökmüyoruz. Tarifimizde kullanıyoruz. Sakın mercimeğin suyunu dökmeyin. Çünkü dediğim gibi tarifimizde kullanacağız. Evet, şimdi ben 3 su bardağı daha su ilave edeceğim. Evet, hemen böyle kettle'ımdaki sudan da ilave ediyorum. Evet, şimdi böyle bir karıştırıyorum. Sonra ağzını kapatıp kaynamaya bırakacağım. Evet, şimdi kendi halinde yavaş yavaş pişsin. Evet, bakar mısınız? Kendi halinde yavaş yavaş pişti. Muhteşem bir yemek. Gerçekten de kesinlikle deneyin bu tarifi. Evet, bir 10 dakika daha kaynasın. Altını kapatacağım. Evet, bu aşamada son olarak da limon suyumuzu ve tuzumuzu ilave ediyorum. Böyle bir çay kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Ben tuzu bir çay kaşığı kullanmak istedim. Çünkü benim salçam birazcık tuzlu. Yeterli olacaktır bir çay kaşığı. Sizler isterseniz çoğaltabilirsiniz tuzunuzu seviyorsanız. Bunu da belirteyim. Evet, şimdi bir 10 dakika daha kaynasın, sonra kapatacağım. Evet, tamam, yeterli pişti. Şöyle göstereyim. Hemen altını kapatıyorum. Evet, hemen böyle servisini de yapmak istiyorum. Yani gerçekten de vitamin deposu. Kesinlikle deneyin bu tarifi.
Evet, hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Evet, muhteşem ötesi bir tarifi sizlerle paylaşıyorum. Umarım denersiniz ve memnun kalırsınız. Daha güzellerini sizler yaparsınız. Bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.